Evet, cold start bitsin, hareket edelim. <laughs> Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bugün pazar arkadaşlar günlerden. Bugün Can sağ olsun bizi garajına davet etti. Daha doğrusu birazcık ben girip çekebilir miyiz dedim. Çünkü Can gerçekten çok zevkine düşkün bir insan ve çok güzel arabaları var. Bunu gidince göreceksiniz zaten ve çok iyi bir garajı var. Tam böyle erkek mağarası, man cave dedikleri şeylerden var. Gündelik arabasına bakarız. Bir tane süper sport araba var ama muhtemelen siz başlıktan görürsünüz zaten. Audi R8. Yani R8, R8 bunlar artık takılmayalım lütfen. Hani çünkü R8 olarak alıştığımız için hani bir R'si İngilizce, 8'i Türkçe, R8 falan demenin şu an bir mantığı yok. Gidelim şimdi. Tanıdık mı? Sanırım. <laughs> Gidelim orada bir Can bizi garajında davet etti. Bir sohbet edelim onunla. Belki hiç binmedim. Binmek de istemiyorum. Moralimi bozmak istemiyorum. Hani R8 ile belki turlarız ama burada Can zaten 100-200 süresini alıyor. Top speed videoları var. Oraya gittiğimizde onunla da sohbet ederiz. Bizim de cold startımız bitti. Gide duralım. Onu da konuşuruz. Can'ın YouTube kanalı da var. Onu ekleriz. Ama kanalı niyeyse bence çok izlenmiyor. Acayip güzel içerikler de var. Adam EQS'ler, EQA'ler bunlarla yakıt ekonomisini anlattı. Uzun yola çıktı. Sürekli piste çıkıyor. Type R'larla pisti var. 240'ı vardı öncesinde. Bir de Can'da sürekli bir sirkülasyon var. Gayet güzel arabaları da denk getiriyor. B58'li 240 çok güzeldi ve yüklüyordu arabalarını. Bunları gider şimdi sohbet eder konuşuruz. Onun kanalını takip edin. Hani gerçekten ya zaten Can'ın reklamlık bir şeye ihtiyacı yok. Gidince göreceksiniz de. Hani kanal gerçekten çok güzel. Can da bizden biri. Hani böyle farklı biri olarak düşünmeyin. Gerçekten yani benim sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi. Ben şimdi yavaş yavaş Can'ın garaja doğru gidiyorum. Orada görüşürüz. Video güzel olacak ha. Kaçmayın yani, kaçana kadar dur. Size biraz burble vereyim. <laughs> Zevkli olacak, zevkli. Bir yere gitmeyin, tamam mı? Böyle sizi canlı tutarak videoda tutmayı planlıyoruz. Abi R8'de fabrikasyon burble var. O araba nasıl legal bilmiyorum. Yani böyle bir ses olamaz ya. Böyle bir ses olamaz.
Bizimki falan hiçbir şey. Ben biraz hevesimi atayım böyle ki R8'e binmek istemeyeyim. 4 dakika kaldı zaten. Can da bizim buralarda yakınlarda. Mesela Taycan Turbo S'i falan vardı. Taycan Turbo S'i 4 kişi bindiğin zaman, o gaza bastığın zaman o bir anda yapıştırması falan insanın canını şöyle sıkıyor. Abi arabaya biniyorum, benim araba gitmiyor geliyor. O kadar hani bir geziyorsun, iki geziyorsun, üç geziyorsun. Şimdi dün M5'in de videosunu çekeceğiz. Ben Super Sprint egzoz taktım. Belki onun videosunu sonra ya da önce izlersiniz bilmiyorum. Yiğit'i aldım. Şimdi adam M5'e biniyor. Öncesinde de Akif'in 718'de launch control falan bir şeye bakmışlar. Benim arabaya bindi kanka, Burble biraz netleşti diyorum. Şöyle durdu. Kanka Akif'in 718'den sonra da hani çok bir şey <laughs> anlamadı Burble'dan diye. Hani burada insanoğlu gerçekten acayip hızlı adapte oluyor. Ben mesela 750 ile bir yazılım yaptık. Onu da belki Instagram linkini koyarız. Abi müşteri 300'ü geçmesini istiyor arabanın. Ya 750'ye bindim, başta ne gidiyor falan dedim. Yazılımla böyle N63 motor acayip oldu dedim. Ya sonra 3. denememde falan dedim, araba gidiyor ama hani öyle böyle değil. Abi benim arabaya bir bindim. Benim araba yavaş değil bu arada. Eve gidiyorum, evde kimse yok. Alt devir yok. Dedim ne kadar hızlı alışıyor insan ya. Sonra 2 gün sakin sürdüm. Bununla gazlayınca dedim tamam araba gidiyor. Buraları çok fazla tutmayalım. Garaj çok güzel. Hadi garajda görüşürüz. Şey yapalım. Haberimiz yokmuş gibi girelim. Mikrofon canlı zaten, nasıl haberi yoksa.
Mert dursana 2 saniye.
<laughs> En azından bir şey olsun.
Kanka.
Dur çalmadım daha.
Dur tamam.
Şey ne diyordu Uğur Dündar? Efendim açar mısınız kapıyı?
Hiç hatırlamıyorum.
Dur onu bir izleyeceğim. Onu yapmam lazım. Beyefendi Can bizi döver ama boksa da gidiyor. Açar mısınız kapıyı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Tamam. Can çalıyorum. Hadi gel çalalım.
Gel.
Beyefendi lütfen açar mısınız kapıyı? Mikrofonumuz sizde kalmış. <laughs> Ya biz de habersiz baskın yapalım dedik de mikrofon sende kalmış ya.
Kanka. <laughs> İyi içeriden girmişsiniz ama kapılar da kapalıydı.
<laughs> Yani işte girebiliyoruz. Ne yaptın?
Hoş geldin abi, nasılsın?
İyi vallahi, sen nasılsın?
İyi.
Abi burası Can'ın Man Cave, artık bildiğin mağarası ama görüp görebileceğiniz gerçekten en cool yerlerden bir tanesi. Can, 1,5 yıl oldu herhalde geleli en son. Evet ben bayağı oldu.
Evet abi, o kadar oldu.
2.40 vardı o zaman. Golf R'la, Emin'in Golf R'la bir gece rolling yapmıştık.
Denemiştik. Ufak tefek bakalım nasıl gidiyorlar, ne yapıyorlar diye.
Hoparlörü bile falan yoktu. Bu gerçekten güzel olmuş. Sen burayı...
Burası akşam baya böyle gümbür gümbür bir ortam olabiliyor istediğin zaman.
Can böyle gerçekten otomobil tutkusu. Yani gelirken yolda da bahsettim. Her piste gider.
Çok sık.
Apex oynar, simülasyon oynar.
Yani yılda herhalde 14-15 kere takılıyoruz.
Evet, simülasyon oynar. Süper spor arabaları da sen biniyorsun yani. Yani bayağı araba da değiştiriyor. Hepsini de biniyorsun. Hepsinin tadına vardığı için burada ufak garajında hem sağ olsun kırmadı gezerim dedik.
Burada saklıyoruz abi arabaları. Olabildiğince de keyfini çıkarıp binmeye çalışıyorum.
Evet. Şimdi şu koltukları hoşuma gitti. Altındaki de jant ayakları değil mi?
Evet, o kara jant dediğimiz teneke jant olarak geçen onlarla bir kaynaklı ayak var.
Evet, teneke janttan kaynakla. Yani burada çok güzel. Zaten lastikten bir masan var.
Burada bir lastiğimiz var. Bunu da alt lastik aslında. Bunlara da ayak yaptırmadım.
Onların da ayakları lastikten.
Hakikaten ha, bunların da ayağı lastikmiş. Ben şunları da çok seviyorum kanka. Bu varilleri bulması bela ama Porsche falan yazınca zaten sende Taycan da vardı.
Hı hı. Evet, o zaman Taycan vardı biliyorsun. Öyle bir dekor olsun dedim garaja, siyahlı sarılı bir farklılık olsun diye.
Aynen öyle. Burada zaten bir tane projeksiyonumuz var. Projeksiyonda şu an Nürburgring. Haberi yok ya geldiğimizden. Bir Nürburgring açtı. Nürburgring dönüyor burada.
Bir Smoke Motion kanalını açmadık ama <laughs> Nürburgring devam ediyor.
Yok yok, hiç gerek yok. Onu yeterince izliyoruz. Burada zaten senin Legolardan GTR'lar, Ferrari'ler, yani her yerde
Kanka ufak tefek Lego maketleri var. Aynen. Ya buraya biraz detay yapmaya çalıştım çünkü boştu burası. İşte şuraya bir trafik lambası koydum. Farklı gözüksün diye.
hakikaten <laughs>
Ufak tefek işte dart oynarsak akşam diye. Şuraya bir işte yol çalışması yaptık. Üzerine Hot Wheels'ları dizdik.
çok güzel gerçekten ya.
Öyle bir tasarım oldu.
O zaman
Şurada yine damalı bayrak efektleri var. Yani şuradaki boğatta bile F1'in logosu var.
her yerde, yani her yerde aynen yukarıdaki sarkan şeylerden, plakalıklar, gittiğin yerlerden de tabii şey alıyorsun.
Yukarı bakarsan şurada boğatta F1'ler var. Tabii gezdikçe yerlerden topluyorum. İşte şu arkaya ufak bir arabalardan dekor.
Bir de şeyler çok cool duruyor. Arabalar ne olursa olsun. Bak gel, bir 208'im vardı bir ara.
Evet, iki tane vardı yan yana duruyordu burada.
İki tane vardı evet. 208 GTI'lar. Her araba çok güzel duruyor böyle bir garaj yani.
Evet, evet. Ya garaj olunca ya temiz kalıyor.
Cool duruyor. Bir de mesela tüm lastikleri falan sarmışım. Normalde bir garaj olduğunda kokar.
Abi buraya saklamak durumunda kalıyorum.
Ben hiç lastik kokusu almıyorum.
Çünkü biliyorsun işte çok sık piste gidiyoruz. Ben jantları hep lastikleri daha pist lastiklerini jantlı saklıyorum.
Evet.
Hani söküp taktırırken hem lastikler hem jantlar çizilebiliyor.
Bu arada silik lastik genelde oldu.
Tabii Trofe R'ları, AR1'ler burada. Hani arabayı aldığım gibi bir set ona uygun jant alıyorum.
Evet.
Üzerine yarış lastiğini geçiriyorum ve onlar artık araba satılana kadar bizimle beraber ya da lastikler bitene kadar kalıyorlar.
Kışın kışlık araba alıyor Can. Ama aslında şöyle, kışlıktan ziyade mesela Raptor vardı.
Kışın evet, Ranger Raptor vardı.
Geldim karda da mesela biz yanlarken falan.
Bayağı gezdik abi işte ufak tefek.
Yani hem her şeyin tadına varmış oluyorsun hem de keyfini çıkarmış oluyorsun.
Ya ben şeyi sevmiyorum artık ya, böyle standart yani yolda çok görülen arabaları biraz sevmiyorum yani.
Evet, sevmiyorum, sevmiyorum.
Bundan önce işte Mazda MX-5'im vardı, Alfa Romeo Giulietta vardı, 240 vardı.
Evet, evet.
Hani dış olarak sleeper olsa da motor olarak farklıydı.
Çok güzeldi ya. Evet.
İşte bugün Type R var.
Type R da zaten
208'ler GTI değil by Peugeot Sport'tu. Hani pist için kullandığımız için. Bir tane Fiesta vardı biliyorsun, özel pist için yapılmıştı.
evet.
İşte bugün R8 var, Taycan'ın Turbo S'i vardı, 4S değil.
Taycan çok güzel değil miydi ama?
Çok güzel hızlanıyordu. Bence Türkiye şartlarında o parayı alınabilecek en iyi, yani süper sport demeyeyim ama spor arabalardan bir tanesiydi.
Taycan.
Hani hiçbir akarı kokarı yoktu. Marşa basıyordun. 700 küsür beygirdi herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Benim bindirdin beni.
600 küsür müydü?
Benim arabam gitmiyor geldi ondan sonra.
Yani o torkun patlaması ve gücün her devirde, her saniye ayağının altında olması çok farklı bir deneyimdi.
Evet. Her devirde olması çok farklı.
Yani hızdan ziyade o deneyim elektrikli, güçlü elektrikli arabalar çok farklı.
Bir de Can böyle çok modifiye, modifiyeden kastım. Hani böyle
Açabilirsin bu arada arabanın için, anahtarlar burada.
sıkıntı yok. Şimdi Can böyle mesela Type R stok.
Anahtarsız giriş var.
Ama Can'ın amacı ne burada?
Evet.
Piste çıkıyor. Gündelik kullanmıyorsun. Gündelik A5 var şu an için.
Ya kanka gündelik şu an A5 var. Gündelik arabam benim çok sık değişiyor yani o an işte biliyorsun piyasa Böyle çok hızlı değişiyor.
Evet. C ile Oluyor.
Bazen bir sıfır araba buluyoruz, onu takasa veriyoruz. A geliyor, CLA geliyor, GLC geliyor, E, C derken işte BMW'ler olabiliyor.
Aynen. Şu an A5 var. <laughs>
Şu an A5 var. Bir süre A5'e devam edeceğiz. Hani hem Quattro olması hem 260 küsür beygir galiba.
265. 45 TFSI.
265 beygir.
Ama mesela Type R görev adamı.
O yönlerden keyifli.
Can pistte bununla çıkıyor. Type R gerçekten iş yapıyor pistte.
Abi Type R'ın şu güzelliği var. Yani 2 litre 320 beygir motor çok yeterli. Yani araba da hafif. 1300 kilonun biraz altında galiba.
Gidiyor da.
Çok güzel gidiyor. Manuel olması çok keyifli.
Kilit var.
Kilit var, frenler, Brembo var, 4 piston. Yani hiçbir şey değiştirmeye gerek yok bu arada. Süspansiyon adaptif. R Plus modunu aldığında ciddi anlamda sertleşiyor.
Hani hiç piste üzmüyor da zaten seni.
Üzmüyor. Bir de ben dediğim gibi modifiye sevmiyorum. Piste çıktığım arabada hiç sevmiyorum. Niye?
Çünkü sorunsuz olmasını istiyorsun.
Abi ısınıyor. Yani sonra cooler tak, downpipe yap, onu yap, bunu yap.
Sonu kalmıyor bundan sonra.
Uğraşıyorsun. Ben ne yapıyoruz? Gidip de 20 tur gazlamıyoruz yani.
Evet.
6-7 tur oluyor bizim seanslarımız. 2 bilemedin 3 hot lap işte. Bir tur soğut, bir tur ısıt şeklinde gidiyor.
Bir tür ısınma, aynen.
Ama yine de işte bir arıza veriyor. Mesela geliyorlar yapılı arabalar. Bazen böyle tık diyor bir motor ışığı yanıyor. Bir bujiden bir şey oluyor. O günün bitiyor.
Komple şey ama Can çıkıyor, üstüne biniyor.
Yani direkt kapanıyor.
Zaten stok arabaya.
Bir de abi Ankara'dan gidip gelmek çok zor. Ya bakma hem zaman ayırman lazım hem maliyetleri çok yüksek.
Evet, o.
Ya çekiciye vereceksin ya yürüteceksin.
Siz buradan çekiciye veriyorsunuz genelde.
Yaptığın kilometre, yaktığın benzin, biten lastik. Şimdi slicklerle de yolda süremiyorsun. Trotuarlar hem yağmurda sıkıntı yaşayabiliyorsun hem de çok çabuk bitiyor lastikler.
Riski de çok fazla. Aynen.
Maliyetleri de yüksek. Bu yüzden çok tercih etmiyorum yürütmeyi.
Yani Türkiye'de Can bile hani mesela hevesi çok fazla ama genelde çekiciyle yolluyorsun sen. Çünkü lastik ayrı bir dert.
Çekiciyle yolluyorum abi.
Bir de abi Ankara'da şöyle çok zor. Kışın kar var. Mesela öbür taraflarda pist yeni başlıyor ama sen lastiği sökeyim mi, neyle gideceğim?
Ya burası şakır şakır yağmur oluyor, orası güneşli oluyor.
Evet. Buradan çekiciye bindirsen ayrı bir dert, senin ayrı gitmen gerekiyor. O yüzden Can'ın bir tane pist arabası hep oluyor.
Tabii ayrı bir araba ayarlamak.
208 by Sport'tan.
Evet, o da genelde stoğa yakın veya stok oluyor ki işte git yani şey de var Mert.
Evet. Maksimum stage 1 falan oluyor yani. Maksimum o da.
Şimdi burada hazırlanıyorsun, çekicini ayarlıyorsun, pist organizasyonu paranı ödüyorsun, her şey hazır. Gidiyorsun. Şimdi orada o arızayı yaşadığın an yaptığın her şey boşa gidiyor. Ve yani bunu da işte ayda bir, bilemedin iki defa bir organizasyona katılabiliyorsun.
Gerçekten her şey boşa gidiyor.
Hani bu kadar hazırlık boşa gidince üzülüyorsun.
Aynen.
Ya arkadaşlarınla oturup bunu işte ben seni geçtim, bu süreyi yaptım abi çok iyi.
Zaten Can öyle biri değil ya.
Arada 0.2-0.3 saniye kaldı. Bunları tartışmak bile keyifli. İlk 3'e girme, ilk 10'a girme fark etmez.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ama onun şeyini yapmak güzel. Kenardan oturup izleyince pist çok sıkıcı.
Ben bir kere piste çıktım.
Hı hı.
İzmir'e gitmiştik ülkeye. Abi yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Benim araba. Ben dedim ki piste spin atmadan ya attım bu arada bir tane yan döndüm ama hızım 10 falandı. Abi zevkli miydi? Zevkliydi ama süre falan dersen hiçbir şey yok. 1.20 mi ne döndük. O da bir gurur gibi oldu bizden önce, bizden sonra 3 tur atınca. Hani dediğin gibi değil arabanın sorun yaşaması. O kadar yol gidiyorsun, seni çok iyi anlıyorum. O kadar gittik ettik abi yağmurlu ya.
Evet.
Hiçbir zevk alamadık. Ya aldık da yanladık da hani neye yaradı yani her şey bitiyor.
Bitiyor. Bitiyor. Bitiyor. Ben de sevmiyorum abi. Mesela R8'i işte hava 7-8 derece ve kuru olmadığı sürece, yani 7-8 derecenin üstünde ve kuru olmadan çıkarmıyorum.
Evet, çıkarmanın mantığı yok.
Neden? Çok keyifsiz. Yani Araba hiç yol sunmuyor. İşte yani çarpma risklerine falan geçtim başkaları tarafından.
<laughs> Gerginliği de geçtim.
Hani biz tabii dikkatli gidiyoruz, onları geçtim ama hani hakikaten gücü yere aktaramayınca çıkıp sürmenin de hiçbir anlamı olmuyor.
Zevki olmuyor. Orada düşük 4 çeker 260-250 beygir A4 A5.
O civarlarda aynen öyle. Çok daha keyifli.
Type R. Ne diyorsun? Sevmediğin yanı var mı? Direkt oradan başlayalım. Şimdi sevmediğim yan deyince direkt videodan çıkmıyorlar.
Var. Gerçekten var. Abi sevmediğimiz yanı şunlar. Yani bir, yalıtım. Ya kötü değil. Çok kötü. Yani uzun yolda giderken falan böyle kapının fitillerinden belli bir hızdan sonra, yani rüzgara göre değişiyor ama kimi zaman 230-240'da, kimi zaman 180-190'da kapı fitilleri böyle sanki rüzgar açılıyormuş ve içine rüzgar doluyormuş gibi bir etki yaratıyor.
<laughs>
<laughs> Diye gidiyorsun yolda.
Videonun başında belki fark eder de şu an fitili sıkışmıştı sağ kapının.
Olabilir.
Ona bakacaktım. <laughs> O yüzden hani kapıyı açıp fitili düzeltecektim.
Olabilir.
Ben şeyden biliyorum. Bir rolling videomuz var ya.
Hı hı.
Orada Johnson çekiyor. 250'de gerçekten rüzgar sesi geliyor.
Bir anda böyle kapı açılmış gibi.
Bir anda ama 250 yapınca bir anda.
Biz orada videoyu kestik. Cansın dedi ki abi kapı açık mı kaldı? <laughs> Öyle bir sıkıntımız var.
Yani ama bunları tabii bilerek almak çok iyi. Gündelik de aslında kullanabilirsin ama işte bunu göz önünde bulunduracaksın.
Ya şimdi şöyle, bir önceki kasaya kadar FK2 olarak geçiyor bu hatchback gibi olan jenerasyona kadar bu arabanın süspansiyonu sertti.
Ses. Hı hı.
Yani gündelik kullanmak çok isteyeceğim bir araba değil açıkçası. Yani ben daha doğrusu günlük bindiğim arabanın biraz konforlu olmasını istediğim için bana hitap etmiyor diyeyim.
Hı hı.
FK8 ile beraber adaptif süspansiyona konfort modu mu, normal mod mu bir mod daha eklediler. Onunla beraber arabanın günlük kullanımı çok arttı. Yani şu an konfor modundayken bir Golf R'dan, hatta o zaman Emin'le falan da denemiştik.
Ya o sertlik gitti diyorsun.
20 inç jantlara rağmen ciddi anlamda konforlu.
Bir daha bir yanak yok. 30 inç yanak var yani.
Evet.
Yani Type R bir şey değil mi?
O bir avantaj olarak döndü.
Ben bir şey itiraf edeyim mi? Ben Honda hiç sevmiyorum normalde.
Ya ben de çok seven bir insan değilim açıkçası ama
Evet ama böyle arabaya bakınca araba görev arabası. Araba pist ve nasıl aldın çok merak ettim.
ben bunu nasıl aldığımı anlatayım sana. Abi i20'ler yeni çıktı. O zaman 550 bin lira mıydı? 650 bin lira mıydı?
Evet hadi 600 olsun.
Neydi? İşte dedik bir tane pist için, ateş sevdiğimiz için i20 alalım.
Hı hı.
Dolanıp duruyoruz, bayileri arıyoruz, var yok. Hyundai bu araba getirmek istemiyordu bu parayı i20 satamayız diye. Kapora verdik işte bir tanesine, geri kalan hiçbiri kabul etmiyor.
<laughs> Herkes 20 arıyor.
Olmaz falan. Araba çıktı, işte biri 50 bin üstünü istedi, biri 100 bin üstünü istedi. Derken 200-250 olmaya başladı ekstra istenen rakamlar. Ya dedim i20'ne o parayı verene kadar aralarında işte o zaman 100-150 bin lira fark kalıyordu istedikleri rakamlarla.
Evet.
Dedim bir tane Type R alırım. 2 litre, hani modifiye etmeyeceğim ama standart haliyle bile çok yeterli bir araba olur dedim.
i20'nin çok gömlek üstü ama.
Ve açıkçası iyi bir karar verdiğimi düşünüyorum.
i20'nin çok gömlek üstü bu araba.
Çok üstünde. Yani performans olarak, teknoloji olarak çok üstünde.
Yani teknik olarak. Ya işte burada bir şey popüler olup çok ucuz çıkınca üstüne onu ekliyor, onu ekliyor.
Hı hı.
Araya bir sürü aracı girince işte bir şeyin fiyatı da mantığın dışına çıkıyor.
Abi de şu an rakibi yok yani sıfır. Yani şimdi bu, bir de şu fark var. Bu araba ikinci el bir araba yani 40-42 bin kilometre falan şu anda.
Doğru. Sıfır bir şey istiyorsan.
Sıfır, başım ağrımasın, her şeyi yapayım dersen de i20 hala mantıklı. Sevmediğimiz yanlarında işte bir kapı fitilleri vardı. Manuel olması günlük kullanımda biraz yorucu olabiliyor.
Vites geçişleri nasıl ama? Sert mi? Çok kemikli mi?
Çok güzel, yok ya kemikli ama böyle sert değil.
Hani yorucu böyle geçmemezlik falan yapacak bir durumda değil.
Aynen yani geçtiğini hissettirecek şekilde kemikli. Dur anahtarlar sende.
Şöyle açalım.
Koltuklarına ben bayılıyorum abi.
Koltukları inanılmaz konforlu. Şöyle konforlu, hem yumuşak hem de ciddi anlamda yanal destekleri başarılı.
Sarıyor değil mi? Ama kilolu biri rahat eder mi? Bence edemez gibi geliyor.
Kanka ben işte biraz uzun, biraz da kilolu bir insanım aslında.
Ya kanka sen fitsin. Hani şey için diyorum yani biraz böyle cidden kilolu biri.
Abi açıyor koltuklar ya. Yani yavaş yavaş açıyor hani.
Değil mi? <laughs> Acaba.
O sana bir şekilde uyum sağlıyor. Yani şöyle rahat edemeyebilir. İnip binerken şu yanal destekler eziliyor. Kilolu birisi biraz daha çok eziliyor ve özellikle çoğu Type R'ın şu yan tarafları abi deforme olmaya başlıyor inip çıktıkça.
Deforme mi hep? Oralara ayrıntı gireriz.
Hani bunda iyi korunmuş durumda. Ben de inip binerken dikkat ederim. Mesela şurası çok güzel bir detay. İneceğin zaman bacağını buradan kaldırıp şuraya attığında şu boşluktan inebiliyorsun.
Şu bacağının rahat, şu baldır.
Evet.
Baldırın kısmı.
Yani şu iniş şeklini yaptığında ezme inebiliyorsun.
Evet.
Belki biraz ona dikkat etmek lazım. Hani ben boyum uzun olduğu için mecburen ayağımı çekip inmek zorunda kalıyorum.
Hı hı. Ya mesela bu arabanın mesela Golf R alsan böyle bir koltuk alamıyorsun istesen de.
O güzel. Alamıyorsun.
6R'da vardı zamanında Recaro.
Bir de aslında günlük olarak tasarlanmış bir araba. Yani şey etkiler mi bilmiyorum uzunluk ama ben olsam Honda'nın yerine Type R yaparken arabayı biraz daha kompakt yapmaya çalışırım.
Evet.
Şöyle bir şey var. Araba çok büyük. Yani günlük binmeye de çok büyük. Bir arka koltuğu var. Yani salon gibi. Önde ben oturuyorum. Arkada rahat rahat ben oturuyorum. Bagaj desen dev gibi bir bagaj var. Hani bir aile kullanımına aslında çok uygun dört kapı olduğu için.
Ama işte muhtemelen şasiyi aynı üretip 1.6 işte 1.5 turbosunu da koyuyor adam.
Tek çıktığı için evet. Evet.
2.0'ını da koyuyor. Yenileri daha bir farklı oldu. Sedana yakın gibi değil gibi oldu.
Yeniler böyle bir liftback havası da var bunun gibi yine.
Evet.
Farklı bir tasarım yaptılar. Güzel oldu bence. Bir tek şeyi beğenmiyorum onda. Spoiler. Arabanın tasarımı daha sadeleşti. Daha böyle yayvan duruyor.
Evet. Spoiler birazcık böyle.
Ama spoiler böyle sanayide sonradan böyle metal ayaklı takmışsın gibi duruyor.
Evet, evet.
Ama iç kalitesi falan fotoğraflarda inanılmaz güzel gözüküyor.
Yalnız şuralar falan yani fabrikasyon böyle aerodinamik vortex yani muhtemelen bu kanada havayı vermek için orada şeyler var.
Mert. Evet. Vortex'ler. Evet. Kirli havayı biraz daha yönlendirip getiriyor.
Çalışılmış.
Çalışılmış ve yol tutuşu inanılmaz Mert. Yani uzun yolda evet arabanın mesela egzoz sesi de biraz drone yapıyor içeride. Stok benim egzozum.
Bas geliyor mu böyle biraz?
Böyle uuu şeklinde gidiyorsun. Belki arkada şu şey yok. Pandizot falan kumaş onun da etkisi vardır.
Ha, biraz yalıtım etkisi ama zannetmiyorum ne kadar yaptı.
İlla ki arttırıyordur ama şöyle bir şey var. Uzun yolda kullanırken keyif almıyorum sesten dolayı. Ama şu tarafı çok fazla keyif veriyor. Arabanın yol tutuşu inanılmaz.
Değil mi?
Yani bu yol tutuşunu ben bir TTS'te deneyimlemişim. MK3 vardı bende biliyorsun 2018 model.
Hı hı.
O araba çok güzel yola otururdu uzun yolda. Bir de bu çok güzel oturuyor. Mesela 2.40 biraz daha helva gibiydi yani. 2 işte adaptif süspansiyon vesaire var ama evet yani yatıyordu araba, esniyordu.
Gücüne göre biraz yumuşak kalıyordu bence ve tepkisiz.
Ya bu arabayla uzun yola gittiğin zaman bir Ankara İstanbul yaptığın zaman hiç yorulmadan hani 6. vitese hiç inmeden Düşük hızlara inmeden, hiç böyle acaba mı demeden koyuyorsun ayağını gaza, çeviriyorsun direksiyonunu, şeritten bile kaymadan tık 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 bütün virajları dönüyor.
Direkt devam edebiliyorsun. Direkt gidiyor. Belki bir de bunun benim sevmediğim bir şeyi multimedya sistemi, multimedyası nasıl?
Kötü.
Kötü değil mi?
Yani Japon, CarPlay falan var ama biraz yavaş çalışıyor, biraz eski teknoloji. Ha şu var, kullanıyor musun? Ben hiç kullanmıyorum.
Sen amacın ne olursa senin amacın.
Map'i açtığım zaman işte bana gösteriyor Google Maps'ten ama onun dışında herhangi bir şeyle kullanmıyorum. Müziği zaten Bluetooth açıyorsun. Hani o geçişlerde de bir sıkıntı yaratmıyor ama içeride gezeyim bir yere gideyim dersen hem karışık hem yorucu hem de yavaş çalışıyor.
Aynen öyle.
Onu çok kullanmıyorum. Günlük bilmememin de belki bir şeyi var, etkisi var bu konuda ama.
Muhtemelen. Ya şuna göstersene bize. Bir gün Can geldi yazın kahve içiyoruz. Kafeye bir geldi kafasında kask. <laughs> Abi bu bayağı cool bir şey ama bu arada.
Abi bu hızlı bir şey. İstanbul'da yaşıyordum ben biliyorsun.
Aha.
Scooter olaylarını çok seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor. İşte yine Xiaomi'nin falan scooter'ı vardı. Onları kullanıyordum. Ama Ankara'da o kadar çok tepe var ki. Böyle çıkarken mesela eve gideceğim son tepede kalıyor falan.
<laughs>
Ya dedim güçlü bir şey alayım. Hatta Vespa falan baktım o zaman. İşte 50 cc alayım, ehliyetle uğraşmayayım diye. Bendeki etkisi şuydu. 50 cc alınca trafik tehlikeye girecektim. Çünkü gerçekten gitmiyor. Yani 150-200'lükte de işte yine garajda bırakacaksın mesela şimdi hep burada durmuyor bu. Ben arada eve götürüyorum, kapının önüne bırakıyorum, sitenin otoparkına bırakacağım falan.
Aynen.
Bunun rahatlığı şu abi, katlıyorsun, bagajına koy, evinin odasına koy. Hani
50'li zaten bagaja koyamıyorsun. Bir de gitmiyor.
hiçbir şansın yok.
Arkadan darlanıyorsun teknik olarak.
Bir de şey var yani yol boşken kaldırım kullanma şansın var bunda. Yani bölge trafik araçlarla muhatap olmuyorsun.
Evet kesinlikle.
O zaman da daha güvenli oluyor ama kaskı her türlü takıyorum.
Bu kaç yapıyor?
Çünkü bu aletler hızlı abi, bu 55-60 km kadar çıkıyor.
Gidiyor bu arada.
Çift motorlu işte güzel bir alet ve çift motorlunun en hafif serisi bu. Hani ben yine bagaja koyayım diye özellikle en güçlüsünü değil, hafif artı güçlü olanı tercih etmeye çalıştım.
Yani şu ışıkları bize bir göstersene. Ondan bir geldi ama böyle kafasında kask.
Dur abi yakalım.
Bu da zevkli.
Ya bu çok zevkli.
Bunun da zevki ayrıdır.
Yani zaten bunun üzerine 50-60'a gitmek bayağı, çünkü hani rüzgarı da yiyorsun, üzerinde kıyafet bile senin dengeni bozabiliyorsa bol bir şey giy, rüzgar yalpalamaya başlıyor falan.
Bayağı gidiyor efekti. Ayaktasın bir. <laughs> Yalpalıyor.
Böyle aydınlatmaları var gece için. Hatta ben gündüz de yakıyorum yani fark edileyim diye.
Sen görünürlük olsun diye.
İşte frene bastığında da şöyle yanıp sönüyor ki senin yavaşlayacağını veya yine orada farklı bir...
Ya bu çok önemli çünkü gece görmüyoruz abi arabada.
Evet.
Mesela bazı marka vermeyeceğim ama öyle normal kiralık olanlar falan gerçekten gözükmüyor bazıları.
Zor.
Ama
Bir de işte dediğim gibi yola açıksan 50-60 km hızlıca ulaştığı için seni bir noktada tehlikeden koruyor. Yani baktın sıkışıyorsun falan, aç gazını, yani ana yoldan çıkmıyorsun.
aynen öyle.
Ara sokaklarda, özellikle ara sokaklardan geçiyorum ben. Yolu bu uzatsa bile. Çünkü tehlikeye girmeye gerek yok. Keyfi de abi biniyorsun, rüzgarını alıyorsun falan, eğlenceli çıkıp gidiyorsun.
Aynen öyle. Bu arada keyif yani tehlikesine derseniz hep siz de kullanmışsınızdır abi bir kere. O kiraladık yani niye kiraladık ben de bilmiyorum denemek için. Abi Arkadyum'un oradaki o rampayı çıkamıyor.
Çıkamaz.
Ya kaldırımdan zaten gidemiyorum. Kaldırım yok. Kaldırım yok yani. Yoksa oradan süreceğim. Abi kenardan şimdi arabalarda ben sürdüğüm için biliyorum. Bir ayağımla ittirip bir yandan ya çok kötü yani.
Yok, çok zor.
O yüzden
Çok zor abi. Yani az trafikli yerlerde mümkünse biraz performanslı ve yine yayaları rahatsız etmeden kaldırımda yer varsa kaldırımdan kullanmak en büyük avantajı.
kesinlikle.
Dediğim gibi motor yerine benim scooter'ı tercih etmemin sebebi de bu.
Yani bir yerden kısa mesafe gidip gelirken eğleniyoruz.
Abi Can çok mantık adam. Gerçekten mantıklı. Buna gelmeden bayıldım şuna. Wallbox.
Bu Mercedes'in Wallbox'ı.
Çok güzel duruyor abi.
Tasarımı çok güzel. Yani şık duruyor, albenisi var.
Gerçekten güzel duruyor.
Bunun bir tane dezavantajı var Mert.
Elektrikli ne var şu an?
Wallbox'larda bu AC şarj olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
Yani 380'den AC olarak geçiyor. 22 kW'a kadar bazı arabalar destekliyor. Ama bu Wallbox'ın kapasitesi 11 kW.
Maksimum 11 kilo.
Evet. Yani ben Taycan'ı değiştirmeden önce serviste bu 11'den 22'ye geçen bir modülü var. Onu yükletmiştim. Dedim gelirim burada 3-4 saatte şarj ederim. Sıfır olsa bile ki zaten sıfır gelmiyor. 2-3 saatte gün içinde ederim diyordum. Buna taktım, 11 alabiliyorum hala. Dedim Wallbox desteklemiyormuş.
Hmm. Hadi ya.
Yapacak bir şey yok. Değiştirmeye de kıyamadım tekrardan iş çıkmasın diye. O şekilde kaldı.
Yalnız 11 ile 22 arasında da iki katı yani cidden bayağı bir fark var.
Abi şöyle işte normalde ya yine altını çizeyim, elektrikli araba bilgisi de olsun ama sıfıra hiçbir zaman gelmiyorsun. Yani %20-30 zaten takıyorsun şarjını en kötü ihtimalle.
Tabii canım. Riske atmamak adına.
Riske atmamak adına.
Ama tasarımı çok güzelmiş.
Çok güzel ama o zaman işte sıfır geldiğini varsayarsan işte 11 ile 8 saatte falan 9 saatte doluyor. 22'ye çıktığın anda 4 saate düşüyorsun.
İşte iki katı o yüzden fark ediyor.
İki kat. Çok çok başarılı. Hani biraz da dolu geldiği için 2,5-3 saatte arabayı %100'e ulaştırma şansın var. Ev şarjı bile olsa.
Şu an elektrikli ne var sende? EQ'lar mı var? EQ'lar değil, EQA mi?
Şu an elektrikli bende kalmadı. Ailemde var ama bende şu an elektrikli yok Mert ya.
Kalmadı mı? Okey ama bu arada gerçekten EQA miydi? Senin bir test yapmıştın.
EQA'yı bir dönem kullandım.
S'de yaptın sanırım.
EQS'i kullandım.
YouTube kanalındaki hangisiydi?
İkisi de var. Hem E var hem S var.
Abi çok güzel yani izleyin menzil İstanbul'a gidiyorsun sanırım değil mi?
Tabii tabii ikisinden de İstanbul'a gidiyorum.
Hatta bir anda Bolu'yu kapatmışlardı falan videonun birinde.
Evet, orada da o durumu da yaşadık. Ya şöyle bir şey var Mert. Mesela Taycan şehir içinde çok keyifli. Ben hiç şehir dışına çıkarmadım. Çünkü o arabanın menzili şehir dışına giderken keyifli sürmeyi sağlamıyor.
Sakin gideceksin.
Yani çok sakin gideceksin, acaba mıyla gideceksin.
O zaman neye alıyor?
O zaman da işte Taycan'ın o kadar gücünün ayağının altında olmasının bir anlamı yok. Ama Mercedes'ler bu konuda çok başarılı. EQE, EQS uzun yolda bile 400-420 kilometreleri görebiliyor. İlla ki arada durup şarj ediyorsun ama o rahatlığı görmek ya da işte istasyon kapalı bozuk olduğunda bir dahaki istasyona gidebileceğini bilmek arka planda sana bir mutluluk sağlıyor.
Gidebilme şeyini. Ve daha hızlı yani daha keyifli gidebilirsin belki. Menzil sıkıntı olması için bas çek bas çek yaparsın.
Tabii ki yani Mercedes'te 140, 150, 160 gidebiliyorsun. Rahat rahat yine 400 kilometre görebiliyorsun.
Evet.
Taycan'da 150-160 gidersen büyük ihtimalle Bolu'ya çok zor atarsın kendini.
<laughs> Doğru söylüyor.
O biraz sıkıntı.
Evet. Esas.
Geldik ana makineye.
Aha.